Sevimli ve sadık dostlarımız köpekler, binlerce yıldır insanın en yakın arkadaşı olmayı sürdürüyor. Onların ne kadar zeki, sevecen ve eğlenceli olduklarını hepimiz biliyoruz. Peki köpekler hakkında gerçekten ne kadar bilgi sahibisin? Bu eğlenceli testte hem yeni şeyler öğrenecek hem de bilgilerini sınayacaksın. Hazırsan başlıyoruz. Daha fazla eğlenceli test için Testinasyon'u takip etmeyi ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Köpeklerin ortalama gebelik süresi kaç gündür? A. otuz bir gün, B. altmış üç gün, C. doksan gün, D. yüz yirmi gün. Doğru cevap B. altmış üç gün. Dünyada en hızlı köpek ırkı hangisidir? A. Tazı, Greyhound, B. Alman çoban köpeği, C. Dalmaçyalı, D. Doberman. Doğru cevap A. Tazı, Greyhound. Hangi köpek cinsi siyah beyaz benekleriyle ünlüdür? A. Beagle, B. Dalmaçyalı, C. Kangal, D. Terrier. Doğru cevap B. Dalmaçyalı. Köpeklerin burun izleri insanlar için neye benzer? A. Parmak izi, B. D N A, C. Ses tonu, D. Göz rengi. Doğru cevap A. Parmak izi. Dünyada en popüler aile köpeği hangisidir? A. Labrador, B. Doberman, C. Beagle, D. Terrier. Doğru cevap A. Labrador. Ortalama bir köpek günde kaç saat uyur? A. altı ila sekiz saat, B. sekiz ila on saat, C. on iki ile on dört saat, D. on sekiz ile yirmi saat. Doğru cevap C. on iki ila on dört saat. Hangi köpek cinsi çoban köpeği olarak ünlüdür? A. Kangal, B. Bulldog, C. Beagle, D. Terrier.
Doğru cevap A. Kangal. Köpekler genellikle dünyayı nasıl algılar? A. Renkleri bizim gördüğümüz gibi görürler. B. Sadece siyah beyaz görürler. C. Mavi ve sarı tonlarını görürler. D. Hiç renk göremezler. Doğru cevap C. Mavi ve sarı tonlarını görürler. Köpekler için ölümcül olabilen yiyecek hangisidir? A. Havuç, B. Çikolata, C. Yoğurt, D. Elma. Doğru cevap B. Çikolata. Çok tüylü ve kabarık görünümüyle bilinen köpek hangisidir? A. Pug, B. Kaniş, C. Samoyed, D. Beagle. Doğru cevap C. Samoyed. Guinness Rekorlar kitabına göre en uzun yaşayan köpek kaç yaşına kadar yaşamıştır? A. yirmi, B. yirmi altı, C. yirmi dokuz, D. otuz üç. Doğru cevap C. yirmi dokuz. Hangi köpek cinsi soğuk bölgelerde kızak çekmek için yetiştirilmiştir? A. Husky, B. Kangal, C. Beagle, D. Terrier. Doğru cevap A. Husky. Köpeklerin dili ne amaçla çok sık dışarıda olur? A. Serinlemek için. B. Daha iyi duymak için. C. Sahibine kendini göstermek için. D. Yemek yemek için. Doğru cevap A. Serinlemek için. Hangi köpek türü sürekli neşeli ifadesiyle ünlüdür? A. Labrador, B. Golden Retriever, C. Pug, D. Terrier. Doğru cevap B. Golden Retriever. Köpeklerin en iyi şekilde hatırlayabildiği şey nedir? A. Sahibinin kokusu. B. Sahibinin sesi. C. Yediği yemekler. D. Evdeki mobilyalar.
Doğru cevap A. Sahibinin kokusu.
Sevimli dostlarımız köpekler sadece sadakatleriyle değil, hayatımıza kattıkları neşeyle de eşsizdir. Onları satın almak yerine sahiplenmek bir cana yuva açmanın en güzel yoludur. Unutma, sokakta yaşayan dostlarımız da bizden bir parça. Özellikle sıcak havalarda kapının önüne bir kap su koymak onların hayatını değiştirebilir. Daha fazla eğlenceli test için Testinasyon kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.